Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yumuşacık dokusuyla bol soslu ıslak kek tarifim var. Bu tarifi biz kahve yanında çok severiz. Tarifimi mutlaka deneyin derim. Tam kıvamında bol soslu ıslak kek tarifimin lezzetine bayılacaksınız. Ben tariflerimde ayrıntılara biraz fazla giriyorum. Çünkü bütün tariflerimi kızımın yapabileceği şekilde hazırlayıp paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, bol soslu ıslak kek tarifimin malzemelerini açıklama bölümüne de yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Karıştırma kabına 4 yumurtamızı alıyoruz. Yumurtalarımız oda sıcaklığında en az 30 dakika beklemiş olmalı. 1 su bardağı toz şekerimizi alıyoruz. 3-4 dakika köpük köpük olasıya kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar güzel kabarır ve yumuşacık pişer. Ayrıca yumurta kokusu da olmaz. O nedenle köpük köpük olasıya kadar çırpıyoruz. Karışımın içerisine 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağını, tepeleme 3 yemek kaşığı kakaoyu ekliyoruz ve tekrar çırpıyoruz. Karışımın içerisine 1,5 su bardağı un ekliyorum. Unumuz mutlaka elenmiş olmalı. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Karıştırma işlemini spatula ile yapıyorum. Kekimizin güzel kabarması için kuru malzemelerden sonra çok fazla çırpmamaya özen göstermeliyiz. O nedenle spatula ile alttan üste çevirerek karıştırma işlemini yapalım. Fırın kabını ben tereyağı ile yağladım. Tereyağında yağlamak istemezseniz sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Fırın kabımızı yağladıktan sonra kek harcımızı tepsiye dökelim. 175 derecelik fırının orta katında 35 dakika pişiriyoruz. Kekimizin sosu için 1,5 su bardağı sütümüzü tenceremize alalım.
Yarım su bardağı şekerimizi alıyoruz. Şeker ölçüsü normalde 1 su bardağı, fakat 1 su bardağı çok fazla geldiği için ben yarım su bardağı şeker kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum ve çırpıyorum. Sosumuzu ocağa alalım. Kaynayana kadar karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra 2-3 dakika daha kaynatalım. Sonra ılıması için bir kenara alalım. Bu arada kekimiz pişti. Kekimizi çıkarttığımız zaman mutlaka pişip pişmediğini kontrol edelim. Bunun için bir çatal veya bir kürdanla kekimizin belli yerlerine batıralım. Çatalımıza veya kürdanımıza kek yapışmıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Kekin ilk sıcağı çıkınca istediğimiz şekilde dilimleyelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimlemiş olduğumuz kekin üzerine sosumuzu dökelim. Kekimiz ve sosumuz ılık olmalı mutlaka. Kekimizin üzerine sosunu döktükten sonra 2 saat kadar buzdolabında bekletelim. Islak kekimiz buzdolabında dinlendi ve sosunu çekti. Islak kekimizi istediğimiz gibi süsleyip servis yapabiliriz. Supangile tadında yumuşacık dokusuyla, damaklarda iz bırakan sosuyla bir dilim yiyen bir dilim daha isteyecektir. Özellikle ve özellikle çocuklarımız bu lezzete bayılacaklar. Bol soslu ıslak keki bir de benim tarifimle mutlaka deneyin derim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.